Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda non-teistlerin bir iddiasına daha inşallah cevap vereceğiz. Bu arkadaşlarımız bizlere şu şekilde bir soru yöneltiyorlar ve diyorlar ki Allah'ın bizim ibadetlerimize ihtiyacı mı var diye bir soru soruyorlar. Şimdi inşallah maddeler halinde bu soruya cevap vereceğiz. Birinci değineceğimiz nokta, bir varlığın bir şey istemesi onun ihtiyacı olduğunu mu gösterir? Yani Allahu Teala'nın bizlerden ibadet istemesi Allah'ın ibadete, bizim ibadetimize ihtiyaç duyduğunu mu gösterir? Hayır. Belki de çoğu zaman aslında bir şey istenildiğinde karşı tarafın faydası gözetildiğinden bu şey istenir. Birkaç tane örnek vermek istiyoruz. Mesela bir doktorun yanına gittim bir hasta olarak ve doktora dedim ki benim şu şekilde hastalıklarım var. Doktor bana bir reçete veriyor ve diyor ki bu reçeteyi git yazdır. Ondan sonra ilaçlarını al kullan. Şimdi ben hastayım. Doktor benden bir şey istiyor. Bu kendi faydası için midir? Hayır, kendi faydası için değil. Karşısındaki hastanın faydasını gözettiği için doktor bu reçeteyi yazıyor. Veyahut başka bir örnek verecek olursak bir üretici firma var diyelim. Üretici firma mesela bir elektronik eşya gönderdiği zaman bunun yanında kullanıcı kılavuzunu da gönderiyor. Şimdi kullanıcı kılavuzunda nasıl kullanılacağı yazıyor. Ve diyor ki şunlara da dikkat edin. Şu maddelere dikkat edin. Şunları yapmaktan kaçının. Yani bu bir şey istemek oluyor ve bizden istediği şeyi yaptığımız takdirde bunun bizim için bir faydası olduğunu biz görüyoruz. Üretici firma için bunun ne kadar bir karı, ne kadar bir faydası olabilir ki? Bunun gibi örnekleri arttırabiliriz. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki çünkü kendileri aslında önerme usullerini bilmiyorlar ve verdiğimiz örnekleri farklı noktalara çekmeye çalışıyorlar. Doktor hasta örneğini verdik mesela. Ya Allah doktor mu diyor. İşte biz hasta mıyız diyor. Bu nasıl bir örnek diyor. Arkadaşlar bu gibi örnekler benzetmek için, yani Allah'ın bir şey istediği zaman ona ihtiyacının olmadığını göstermek için. Bakın bizim günlük hayatımızda da bu var yani. Demek ki Allah için de aynısı olmayabilir demektir. Yoksa biz Allah'ın doktor, bizim de hasta olduğumuzu söylemek istemiyoruz. Şimdi değineceğimiz ikinci bir nokta şu olacak. Bir şeye ihtiyaç duyan kesinlikle ve kesinlikle ilah olamaz. Bizim ilah diye tanıttığımız, tanıdığımız varlık sonsuz bir varlık, hiçbir şeye ihtiyaç duymayan bir varlık. Bir şeye ihtiyaç duysa bile Onu ilahlıktan çıkaracak, ilahlık vasfını kendisinden alacak bir varlıktan bahsediyoruz. Demek ki Allah'ın bizim ibadetimize ihtiyaç duyması mümkün değildir. Bu gerçeği Allahu Teala ayetlerde şu şekilde bizlere beyan ediyor. Allah tüm alemlerden mustagnidir. Yani hiçbir aleme, hiçbir yarattığı şeye kesinlikle ve kesinlikle ihtiyaç duymaz şeklinde bir ayetle bizlere bu gerçeği dile getiriyor zaten. Üçüncü bahsedeceğimiz nokta ise yaratılan bir varlığın yaşama, ibadet şekli yaratan varlığa ne gibi bir ihtiyaç sağlasın? Yani yaratıcı dediğimiz varlık sonsuz bir varlık. Zaten yarattığı varlıklardan bir şey istiyor. O kadar güçlü ki, o kadar sonsuz bir kudrete sahip ki yaratıkları zaten yaratıyor, mahlukatı yaratıyor. Yani onun ibadetine ne gibi bir ihtiyaç duyabilir ki Allahu Teala hakkında biz bu soruyu soralım? Yani bu da bu sorunun ne kadar mantıksız ve aslında sormak için sorulmuş bir soru olduğunu bizlere gösteriyor. Değineceğimiz bir diğer nokta ise yaratıcı insanları yaratmasa da aslında yaratıcıdan hiçbir şey eksilmeyeceğidir. Yani kainat var olmasaydı, insanlar var olmasaydı, diğer varlıklar var olmasaydı yaratıcıdan bir şey mi eksilecekti? Çünkü ihtiyaç dediğimiz bir şey var olan varlığın istediği şey hakkında onun gerekli kılınmasıdır. Yani o olmadan kesinlikle yapamaz. Zor bir duruma düşer demektir ihtiyaç sahibi olmak. Peki Allah insanları yaratmasaydı ilahlığından bir şey mi kaybedecekti? Yani ilahlığından bir şey de kaybetmeyecekti. Yine Allah olarak var olacaktı ve kendisinden de hiçbir şey eksilmeyecekti. Demek ki Allah'ın yarattığı varlıklardan ibadet istemesi Allah'ın haşa eksik olduğunu ve bu ibadetlere ihtiyaç duyduğunu göstermiyor. Zaten Allahu Teala insanlardan önce melekleri yaratmıştı ve melekler Allahu Teala'ya ibadette herhangi bir kusur göstermiyorlardı. Bakara suresinde Adem Aleyhisselam'ın yani bir halifenin yaratılması vakasında melekler Allahu Teala'ya diyor ki biz sana ibadet ediyoruz. Seni yeterince takdis ediyoruz. Sana kulluğumuzu yerine getiriyoruz. Neden yeryüzünde bir varlık yaratacaksın diye bir soru soruyor. Zaten melekler Allahu Teala'ya ibadet ediyordu ki bu noktayı da gözden kaçırmamamız gerekiyor. Şimdi gelelim sonuç kısmına. Öncelikle şu meseleyi biraz dillendirmemiz gerekiyor. Bahsedeceğimiz noktalardan birisi de Allah'ın insanlara ibadeti emretmesindeki hikmetlerden birisi zaten kulun Rabbine olan ihtiyacını hatırlamasıdır. Yani bunu da gözden kaçırıyoruz. Yani Allahu Teala kullardan ibadet istiyor. Allahu Teala'yı hatırlamasını istiyor. Rabbini hatırlamasını istiyor ki insanlar ve diğer ibadet istenilen varlıklar Allahu Teala'ya olan ihtiyacını hatırlasın ve bunu aklından çıkarmasın. Ayrıca ibadet dediğimiz şeyler sadece namaz kılmak gibi eğilerek veya rükû secdede bulunarak yaptığımız hareketler değildir. Güzel ahlaklı olmak, tevekkül, sabır, ihlas, isar gibi yapılan şeyler de birer ibadettir. Bunlar insanı iyi yapan ve insanların hayatını güzelleştiren şeylerdir. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Yani ateistlerin ve diğer non-teistlerin kafasındaki ibadet tasavvuru farklı olduğu için aslında bu soruyu soruyorlar. Yani onların kafasında şu var, işte namaz kıldım, hacca gittim, işte tavaf yapıyorum veya şeytan taşlama, vakfe gibi insanın sürekli bedeniyle yaptığı ibadetler sanıyorlar. Yanılıyorlar tabii ki. Çünkü bu bahsettiğimiz ahlaki erdemler de bunlar da birer ibadettir ve insanı iyi yapan birer özelliktir. Bu bağlamda baktığımız zaman zaten Allah'ın bizim ibadetlerimize ihtiyaç duymadığını, aslında ibadete kulların ihtiyacının olduğunu anlayabiliriz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.